Canias ERP'ye hoş geldiniz. Grup hesap planının değiştirilmesi için arama çubuğuna FCMT0 diye yazılarak grup hesap planı uygulamasına gidilir. Kayıtlar listelenir. Değiştirilmek istenen grup hesap planı seçilerek düzeltme butonuna tıklanır. Belge açılır. Yapılmak istenen değişiklik yapılarak belge kaydedilir. 800'lü hesaplar eklenmek istendiğinde diye bir açıklama yazılarak 800'lü hesaplar açıklaması yazılarak kayıt kaydedilir. Kayıt seçilerek izleme butonuna tıklanarak görüntülenir. 800 hesabın kaydedildiği görülmektedir. Grup hesap planının değiştirilmesi işlemi bu şekildedir.